Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkada şeyimize devam edeceğiz. Bugün hastaneyi yapacağız. Biraz geç kalmıştım. Ama hastaneyi yapacağız bugün. Ardından vergi şeylerini ve ardından evleri yapacağız. Böyle daha kolay olur. İlk önce hastane için gerekenler. Bu. Ardından bir tane kırmızı beden. Bunu herkes bilir. H yazacağım için. Ve yukarıya pist yapacağım için gri. Tamam. Bu arada hastane şey olacak. Yuvarlak olacak. Yuvarlak derken daire gibi. <clears throat> Başladım yapıma. Burada o kadar büyük olacak ki İçeriye babaannem bile sığar. <laughs> Babaannem bile sığar içeriye. Zaten sığar zaten. Bu Minecraft 2 blok 2 metre. Ve bu <laughs> Yuh. Steve gerçekten çok uzun boylu demek ki. <clears throat> Ardından yeri yapalım arkadaşlar. Şimdi gece oldu ama ben hala sizin için video çekiyorum. Arkadaşlar artık günde 4 tane video gelecek. Evet. Yalan atmayın, günde 4 tane video gelecek. Ya da azaltalım arkadaşlar. Çünkü ben o kadar yapamam. Günde 2 defa video gelecek. Bunları ben günde eskiden bir defa atıyordum. Ama yani fazla atmak eğlenceli çünkü benim de bir sınırım var yani. Neden söyleyeyim arkadaşlar, hafta içi tabletimi alamıyorum. Şu an hafta içi olduğuna göre annem izin verdi. Şu an sizin için alıyorum. Yani ben istedim annemden. O da al dedi. İşte oyun normalde ben hafta sonları oynayamıyorum. Şu an sizin için çektim. Yani gerçekten sizin için uğraşlar uğraşı o kadar uğraşıyorum ki. Zaten önceki videoda anlattığım gibi YouTube'da çok zor bir şey yani. <clears throat> Şunu şöyle.
Şunu şöyle. Şimdi merdivenleri yapmaya gelelim. İlk katta birinci oda. Bu kadar oğlum, bu kadar küçük olmasın ya. Her zaman küçük yapıyorum. Bir sürü yerim var yani. Bir gri paten olmuş, bir de açık gri. Ya siyah olacak. <clears throat> Aslında siyah gerek yok. <clears throat> Böyle. <clears throat> Ardından bir yatak yapalım çünkü hastalar bilirsiniz yatakta yatar. Ve yatağın rengi gri olacak. Ya. Kalsın mı bende yoksa hiç çok uğraşamam valla. Ve güvenlik kamerası. Çünkü olmazsa olmaz bir şey yani bu. Sonuçta hastalara bakıyor.
Tamam. <clears throat> Bunlar tamam da şuradan şunu alalım. Bunlar şeyde toaster var. Tamam, bunlara gerek yok şimdi. Ama eli yıkama şeyi buraya koyalım. Olsun yine de bu. Ya. Ardından şu artık camları koyalım. <clears throat> Bence buraları boş bırakın. Böyle giriyorsunuz işte falan filan. Şimdi bazı şeyler alacağım. Gardırop var mı acaba ya bu oyunda? Yani bu modda. Bence oturma yerleri de olsun çünkü buraya ziyarete gelenler oluyor. Şöyle de koy bir tane. Bunun gibi. Buradan çıkalım ve kapıyı koyalım. Tamam. Bir tanesini yaptık. Burası da müdür odası.
Şunu şöyle. Bunu da böyle. Bunu ay. Tabii ki burası da güvenlik kameraları. Bu olmadı. Bu kadar gerek yok ki. Bir tane yeterli. Bir tanesi bile kayıt yapabiliyor yani. İlk tabii ki yani normal gerçek hayatta şey oluyor. Burada neden farklı kapı yaptım demeyin. Yanlışlıkla oldu. Ardından merdiveni yapalım. Ha, dur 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 dur. Sadece bu kapıyla olmuyor. Müdürün odası olduğu için buraya bir süslemeler yapacağız. Oyuncu masasının gerek yok bunun. Böyle koyacağım o yüzden. Böyle kalsın. Dumbbell olsun. Dumbbell nerede ya? Dumbbell istiyorum ben. Dumbbell. Dumbbell istiyorum. Hı, tamam. Bunu buraya. Telefon çağrı etmesi için yazıcı onu kendi masasına koyarız. Ya da buraya koyayım. Bunu böyle, bunu böyle. Bir de böyle olsun. Bir de böyle olsun ya. Ya da böyle olsun, kaç kere karar vermedim ben. Çöp. Özellikle hepsine koymalıyım her şeye. Bir yer yok. Burası. Sıra sandalyede. Sandalyede çok rahat olmasına gerek yok. Bunu kullanabilirim.
Şimdi buraya da bir tane daha şey degree bakalım. <clears throat> Ve buraya oturma alanları yapmalıyım. Hani oluyor ya. Tamam. Şimdi bir yerden merdiven olsun. Tam aradan merdiveni yapabiliriz. Şimdi artık bunları ikinci kata doğru çıkarıyorum. Çok konuşmuyorum ya. Ben bilmiyorum ya. Böyle normalde hep konuşurum böyle heyecanlı bir şey olsa. Ama işte olmuyor. Şimdi şöyle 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 hızlı yapacağız. Bence iyi oldu. Şimdi ikinci kata geçelim. Şuraya kapa.
İyi ki böyle geçtim ha. Tam burada oluyor. Tamam, bu daha iyi. Ve klasik yapacağım şeyi yapacağım şimdi. Şu kenarlara onun renginde bir şey koymayayım. Bu. Ama biraz saçma gibi. Bunu böyle. Bu arada şu arkaları da mı yapsam ya? Ya da gerek yok. Bu arada bu sadece iki katlı olacak. İki katlı olması için her şeyi yapıyorum. Şunu şöyle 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 şöyle. Böyle oldu.
Bence iyi oldu. Bu H bastırıyorlarmış gibi görünmüyor mu? Aynı bastırıyorlarmış gibi. A gibi oldu bu sefer. Böyle yaparsak H gibi oluyor. Ve düzgün oluyor. Bence iyi oldu arkadaşlar. H hastane. Orada size hastane yani, bence iyi. Şu kapıları kapat da. Aslında zaten burası şey müdür odası. Tek ikinci katta da bir sürü koyacağım. Ama göreceksiniz sonucunu. <clears throat> Bence güzel oldu ya. <clears throat> <clears throat> Şöyle bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Tamam. Arkadaşlar, öbürkü videomuzda görüşürüz. Görüşürüz.